Kaydımızı da oluşturalım. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Şişecam'ı beraber analiz edelim. Şişecam'ın alım bölgesi bizim için buradaydı. Bu grafiği de hedefime geldiğine dair sizlerle paylaşmıştım. Alım bölgemiz 44.70-45 bandı. Hedef bölgemiz de 53.10'du. Buradan 54.35'e kadar hızlı bir yükseliş geldi. Düşüş formasyonu 54 bandında oluştu. Yani küsurat 30-40 kuruş aşağı yukarı olabilir. Oluştuğu zaman ben 54.30'dan düşüş formasyonu oluştuğu için Şişecam'ı elimden çıkardım. Trade etmek adına. Şişecam'ın şu an düşeceği rakamı da sizlere anlatayım. Şişecam'ın minimum geri çekileceği rakam 50.75. Birinci hedef. 48.38'de ikinci hedefi olarak geçiyor. Onun da şöyle kaydını alalım. Alarmlar çaldığında haber verelim sizlere. Şişecam'la alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.